Bu vatan kimin? Bu vatan toprağı kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklardan, şahlanıp köpüren ırmaklardan, huduttan, gaza bayraklarından alınan ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup coşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup ta mercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.